Survivor'da bu sezon her şey değişti. Kadın erkek ayrımı kalktı, herkes aynı parkurda mücadele ediyor. Artık sadece bir kişinin iyi olması yeterli değil, iki atış grubunun da başarılı olması gerekiyor. Bu da rekabeti daha çetin hale getiriyor. Ancak kırmızı takım yine dağınık. Motivasyon eksikliğiyle bu haftaki dokunulmazlığı da kaybetmeleri an meselesi. Eğer bu olursa, potaya girecek ilk isim büyük ihtimalle Meryem olacak. Oysa Meryem, kavgalardan uzak duran, oyunlarda sessiz ama etkili bir yarışmacı. Performansı Aycan ve Sema'dan çok daha iyi. Ama Aycan ve Sema, çevresindeki güçlü ilişkiler sayesinde potaya bile yaklaşmıyorlar. Bu durum, sosyal çevresi olmayan ama iyi yarışan isimlerin haksız yere yazılmasına neden oluyor. Sence bu adil mi? Meryem potaya girmeti hak etti mi? Yorumlarda fikirlerini bizimle paylaş. Survivor analizleri için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.